Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni gelen süper şehir saldırısında çılgın nasıl geçilir? Biliyorum ki herkes çılgında zorlanmıştır. Şimdi çılgın nasıl kolay geçilir? Evet, bunlar arkadaşlarım oldu. Evet, bu maçı random girdim işte. Böyle. Sorarsanız benim ismim neden yedi yüz yetmiş yedi? Çünkü yakında bir taktik videosu çekeceğim. O yüzden karakter çıkmasına kadar bekliyorum. Videoya like atmayı, böyle bir beş like gelirse yeter. beş like gelirse robot işgalinde nasıl çılgın geçilir gelecek. Lütfen like atın ve abone olun. Boss öfkeleniyor arasında. Kaçmasız böyle oyalandıracak bir şey. Mesela Pam, Pam'in iyileştiricisi ve Ekit'in hasar arttırıcısı ölüyor ara sıra. Bu arada tek bir kişi kalınca biraz zorlaşıyor. Evet, çılgın kolay geçiliyor yani. Bu özel etkinliklerden kolay bir etkinlikler diye düşünüyorum. Ama bu etkinlik bu etkinlik bazı arkadaşlarımıza zor gelebilir. Mesela mesela ikinci seviye sadece koltuğu var. Ondan biraz böyle mesela çılgını geçmiş. Çılgın zor, zor bir seviye. Ben de bu videoyu yapmak istedim. Çünkü diğer attığım Tom oynuyorum videosuna tam tamına dört like geldi. Bu sayı biraz fazla. Ben iki üç like falan dedim. Ama bu etkinlikte seçmeniz böyle Pam, Colt, Rico, eight bit falan. Böyle hasarı yüksek olan ve hızlı dolduran. Bu etkinliğin amacı boss'u bir yerlere yaklaştırmamak ve hayatta kalmak. Son yüzde altı. Ve abi boss ölüyor. Evet, boss'u öldürdük. Şimdi çılgın seviyesi tamamlandı. Evet, videomuz bu kadardı. Şimdi videoyu burada durduruyorum.